Eğlence, ulaşım ve spor için kullanılan bir taşıt, bisiklet. İcadından bu yana hayatımızdaki yerini koruyan bisikletin tarihini gelin birlikte inceleyelim. Ne zaman ve kim tarafından icat edildiği konusunda farklı görüşler olsa da ilk olarak 18. yüzyılda Fransa'da ortaya çıktı. Başta pedalsız ve vitessiz üretildi. Binicinin ayakları ile yerden güç alarak kullandığı taşıt 1839 yılında pedalın bulunmasıyla bugünkü görünümüne benzemeye başladı. Denge probleminin aşılması için 3. ve 4. tekerleğinde dahil olduğu bazı yeni tasarımlar yapıldı. 1860'lı yıllarda pedallar ön tekerleğe sabitlendi. Bu sayede sürücü pedalı hızlı bir şekilde çevirme imkanına sahip oldu. Ancak bisiklet ağırlığı nedeniyle yoldaki her çukur ve tümsekte kullanıcıyı rahatsız etti. Tekerleklerin kauçuktan yapılmış lastik ile kaplanmasıyla bu rahatsızlık bir nebze azaltıldı. 1870'lerin başında İngiltere'de daha hızlı hareket sağlaması düşüncesiyle ön tekerlekleri arka tekerleğe oranla daha büyük bir bisiklet tasarlandı. Dönemin en büyük ve en küçük İngiliz metal paralarıyla anılarak penny farthing şeklinde adlandırılan bu bisiklete binmek son derece zordu. Hız konusunda da beklenilen başarıyı sağlayamayınca bisikletin üretimi durduruldu. Eşit büyüklükte tekerleklere ve zincire sahip gidonlu ve seleli bisiklet ise 1885 yılında İngiliz John Kemp Starley tarafından icat edildi. Bu bisiklet diğerlerine göre daha konforlu, güvenli ve hızlıydı. 1880'lerin sonunda vites sistemlerinin geliştirilmesi ve tekerleklerin havayla şişirilen lastiklerden üretilmeye başlamasıyla birlikte bisikletler çok daha konforlu hale geldi. Günümüzde dağ bisikletlerinden yarış bisikletlerine çok daha donanımlı farklı özelliklerde bisikletler üretiliyor. Çevre kirliliği yaratmaması, ekonomik ve pratik olması bisikletin birçok insan tarafından tercih edilmesini sağlıyor.